Kolay modda tabii kaçarsın Roblox abisi. Hadi gel bir de zor modda kaç bakalım. Çok iyi olduğunu söyleyip duruyorsun ya.
Buradayım buradayım. Ben zor modda da kaçıyorum oğlum. İzle şimdi bak nasıl kaçıyorum zor modda. Arkadaşlar gelmiş bana zor modda kaçamazsın diyor ya. Bu arada Bebek Bobby'nin üstüne çıktım. Bebek Bobby'yi de hapsetmiş bu. Bebek Bobby'nin sakalları çıkmış resmen, baksanıza. Aha Bobby'nin sakalları işte. Arkadaşlar bana diyor ki yoksa kaçamazsın, edemezsin. Oğlum ben her türlü kaçarım mister Stinky. Şöyle bir çekeyim peyniri, ittir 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 ittir. Oh tamam, bu kadar yeter. Hemen şimdi şuradan kaçayım da mister Stinky'ye buradan nasıl zor modda kaçtığımı göstereyim. Hemen şu yukarıdaki düğmemize basalım. Hop çok güzel, kapımızı da açtık. on numara be. Arkadaşlar mister Stinky beni şimdi görecek. Allah, Stinky ters falan döndü. Hemen buradan basalım düğmemize Stinky'den kaçarken. Siz de videoya bir like, bir de abonelik bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben mister Stinky'den kaçıyorum. Kaçın. Stinky'nin tipe bak ya. Ulan Stinky. Gel gel gel. Hoppa. Hadi bakalım mister Stinky. Böyle kaçarım senden. O tek gözünle sen beni yakalayana kadar. Oho. Şuradan da atlarım böyle karşıya. Gelebiliyor musun Stinky? Gelemiyorsun değil mi? Ben de biliyorum gelemediğini kardeş. Arkadaşlar buraya çöp koymuşlar. Bu çöplere dikkat etmemiz lazım. Havalandırmaya bozuk bozuk şeyler atmışlar. Vallahi değdik mi ölürüz. Oo, Stinky'nin fasulye koleksiyonu var arkadaşlar. Fasulye peynir deposu. Neyse fasulye peyniri boş verelim. Biz buradan hızlı bir şekilde kaçalım havalandırmadan. Arkadaşlar Stinky'nin heykeline bakın. Gözünü bana dikti bakıyor. Ulan ne biçim bir adamsın ya Stinky. Buraya ben basacağım mı böyle zıplayarak? Aynen arkadaşlar, doğru hareketi yaptık. Bastık, zıpladık. Hop panellerin üstünden kaçıyoruz. Çok iyiyiz be. Hemen bu panellerin üstünden geçmemiz lazım. Bu Stinky'nin çömlekleri mi? Vallahi kırarım çömleklerini, aşağı atarım ha Stinky, ona göre. Hemen kaçalım arkadaşlar. Stinky'nin bebeği bile bize göz dikti ya. Ulan bebek bile tek gözlü ya. <laughs> Neyse arkadaşlar şuradan zıplaya zıplaya Stinky'nin hapishanesinden zor modda kaçacağız be. Bu Stinky de kör gibi bize bakacak sürekli tek gözüyle. Bak buraya da vantilatör koymuş. Bu vantilatör beni yavaşlatıyor mu Stinky? Bak bakalım sen beni yavaşlatabilecek bir adam mısın? Ben buralardan çok hızlı kaçarım. Trambolin mi? Oo zıplayayım bakayım. Allah. Güzel zıplayamadık arkadaşlar. Tekrardan bir zıplayalım. Hop. Bu sefer çıktık, tamam. Bu sefer iyi zıplayabildik. Biraz bizde de kabızlık var biliyor musunuz arkadaşlar? Zıplayamıyoruz ya. Şurada mı trambolin? Hemen buna da atlayayım. Hop. Çok güzel zıpladım be. Bir de buna hoppa. Evet güzel. Zıplama sesini duydunuz mu arkadaşlar? Ne kadar komikti değil mi? Buraya gene biri vantilatör mü koymuş? Ne olmuş? Ben aşağı mı gidiyorum buradan? Aynen, lazerlere çarpmadan gitmemiz lazım arkadaşlar. Of, lazere çarpıyordum az kalsın. Çok korktum bir an. Şöyle şu lazerin arasından geçeyim. Şunun da buradan geçtim mi? Burada ölmezsek arkadaşlar çok iyidir. Oh be, yırttık. Allah kafayı da koyduk ulan, darmadağın oldum ya.
Arkadaşlar bu ne? Burada ne varmış? Bebek Bobby'yi mi yakalamış bu Stinky? Ne yapmış anlamadım ki, ben hiçbir şey anlamadım ya. He, bunlar düzeltecektik. Arkadaşlar bunların hepsini kırmızı yapmamızı söylüyor bize şu portrede. Hop şöyle kırmızı yapsak aynen kapıları açtı. Şimdi burada aşçı Stinky var. Elinde de şey var. Bak gene tepe taklak yaptı kendini ya. Bugünün menüsü kokmuş peynir güveçli çoraplarla servis edildi. O ne biçim bir şey ya? Çorap mı yediriyorsun bize? Arkadaşlar bu salak peynirlere takıldı baksanıza. <laughs> Ulan ne adamsın ya aşçı Stinky. Neyse aşçı Stinky burada böyle dolansın, biz de hemen kaçalım abisi. Ok işaretini de gördüm. Gideceğim yeri de biliyorum. Oh keyfime diyecek yok. Hop şöyle bir zıplayayım, beni yukarı at yukarı at yukarı. Hoppa nereye geldim ki ben? Vallahi ileride bir peynir görüyorum arkadaşlar. Bir de sallanan bir tane fasulye konservesi görüyorum. Bakalım nereye gideceğiz? Çok merak ettim ya. Eyüp abi elli iki. Eyüp abi gel adamın üstünden in. Gel benimle beraber şu peyniri yiyelim. Bu peynir ne yapıyor? Bize hiçbir şey anlamadım. Allah peynir fena hız veriyor arkadaşlar. Koşu koş koş koş. Vallahi peyniri yiyince de amma gazlandım ha. Arkadaşlar keşke bir motivasyon müziği verseydik. Vallahi düşeceğiz öleceğiz diye çok korkuyorum ama herhalde müziksiz de halledebiliriz. Allah zıpladık ama ulaşabilecek miyiz? Bir aksiyon sahnesi gibi. Hop oh be. Arkadaşlar geldik geldik, sıkıntı yok. Tamam hemen buradan gidiyoruz ve Stinky'nin hapishanesinden kaçıyoruz. Bu ne ya, kürek mi bu? Ver bakayım bana şu küreği. Şöyle kaza kaza gitsem aynen vurduğumda arkadaşlar toprak kalkıyor ama elimde kürek yok. Nereye düştüm ben? Arkadaşlar enteresan bir yere geldik ya. Şöyle bu kaygan boruların üstünden gidelim bakalım. Bu borular bizi nereye götürecek? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Bu Stinky'nin hapishanesi zor modda. Çok da zor değilmiş ama yine birazcık ekstra zorluk koymuşlar. Ben bunu kolay modunda kaçmıştım arkadaşlar. Bir ara bayağı üstünden zaman geçti. Yanlış tarafa gidiyorsun kız, buraya gel. Arkadaşlar bu kız gidiyor yanlış tarafa ama ne zaman fark edecek acaba yanlış tarafa gittiğini. Neyse biz hiç ses etmeyelim, boş verin, biz devam edelim. Buraya ben basmam mı gerekiyor? Bastım. Ha, lazerler geldiğine göre şu peynirlerden koyacağız arkadaşlar. Kaç tane peynir koymam lazım buraya? Bir tane yetiyor mu? Oo, bir tane yetiyormuş. İyi o zaman hemen kaçalım buradan. Bir tane peynirimizi koyduk. Merdivenimden ineyim. Şuradaki butona basmam gerekiyor sanırım arkadaşlar. Gidip şu butona bir basalım bakalım. Butona bastığımızda ne olacak ki? Hop bastım butona. Aa, bu dönmeye başladı. Tamam bu döndüğünde arkadaşlar buna atlayacağız. Şu tarafa gittiğinde ineceğiz. Allah düşüyordum az kalsın. Son anda döndüm arkadaşlar. Hop atladım. Şuradan da karşıya, çok güzel. Az kalsın o geçerken atlıyordum, birden düşebilirdim. Altındaki taş sallanıyor. Vay be arkadaşlar burayı biraz zor yapmışlar. Vallahi taş kırılacak diye çok korkuyorum. Çok fazla üstünde kalınca galiba taş kırılıyor. Aman dikkat edelim, taşı kırmayalım arkadaşlar. Vallahi lavların içine düşeriz, yeri boylarız ya. Hop şöyle zıplayalım. Buraya tahtaları hazır koymuşlar ya, çok hoşuma gitti valla. Ben iki saat tahtalarla uğraşmak istemiyorum ya. Arkadaşlar baksanıza fasulye konservesine dikenler takmışlar. Ne biçim bir tuzak yapmış ya bu mister Stinky. Koşun koşun koş koş koş. Oh be iyi kaçtım valla. Bundan da kaçtım mı arkadaşlar, paçayı yırttık. Oh çok yakın geçti, bir an korktum ya. Arkadaşlar buraya değişik borular koymuş bu mister Stinky, anlamadım. Bunlar demir değil ama ben bunları taş olduğunu yürürken hissedebiliyorum. Hemen şu karşıdaki merdivenimize gidelim. Buraya ne yazmışlar? Luka. Luka ne anlama geliyor ki acaba?
Yoksa mister Stinky'nin gerçek adı Luca mı? Vay arkadaşlar, büyük bir gizemi çözmüş olabiliriz şu an. Hemen gidelim gidelim. Bunu ben kıracak mıyım vura vura? Allah vurdum vurdum kırdım vallahi. İki tane yumruk attım, kırıldı arkadaşlar. Ziplini kullan. Hadi bakalım hoppa. Ziplinle gidiyoruz arkadaşlar. Ama bu birazcık yavaş gidiyor ya. Etrafta da değişik bir manzara var. Şurada bir tane metal dişli çark var. Şurada bir kaburga vardı. Kaburgayı geçtik. İki tane mister Stinky heykeli var. Heykellere doğru geliyoruz. Allah geldik buraya, birisi şehit olmuş. Cano. Cano yirmi on sekiz yetmiş beş. Cano iyi misin? Allah arkadaşlar Cano'ya bir tekme attım. Cano gitti. Ah be Cano be. Çok özür dilerim ya. Ben sana tekme atmak istememiştim ki. Arkadaşlar ileride kocaman bir göz var. Kolay modda bu gözle biz savaşmıştık ve bu gözü yenmiştik. Bakalım zor modda bu gözü yenebilecek miyiz? Zor modda gözü yenmeye giderken direkt kafama bir tane şey düşüyordu az kalsın. Taş parçası düşüyordu. Vallahi billahi az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Hemen gidelim şu gözle savaşalım. Süper nihai güç ve kötü şeylerin gözüneymiş bunun ismi. E tamam, gözüne mözüne fark etmez. Ben her yere çakarım, iki tane bölümleri geçerim. Savaşı başlat hadi bakalım. Evet arkadaşlar savaş başladı. Müthiş gözle kapışıyorum şu anda. Deli gibi ateş edeceğim onu. Umarım beni öldürmez. Arkadaşlar biraz hızlı öldüm galiba değil mi? Evet evet birazcık hızlı öldüm. O yüzden bu sefer ölmemek üzere tekrar savaşı başlatıyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer başladık arkadaşlar. Bu sefer ölmeyeceğiz. Ya yine öldüm ya. Arkadaşlar ne kadar güçlüymüş bu ya. Bu sefer ölmemem için lütfen videoya bir like bir de abonelik atın da arkadaşlar. Biraz daha güçlü savaşalım ya şununla. Başladım ben bunu ateş etmeye deli gibi. Umarım bu sefer öldürmez. Videoya like ve abonelik attıysanız eğer bizi öldüremeyecektir zaten. Allah kaçın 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 kaçın. Arkadaşlar deli gibi saldırıyordu ama bu sefer bunun hakkından geldik ya. Ölmek üzere ve öldü. Süper nihai göz güç Destantos Rodriguez'i öldürdük. Allah. Allah suyun dibini boyladık ya arkadaşlar. Hemen gidelim yüzeye çıkalım, yüzeye çıkalım. Hop, yüzeye çıktık mı? Tamam, sonunda derin bir nefes alabiliyoruz arkadaşlar. Aa benim kuzen orada. Kuzen bekle, geliyorum kuzen. Hey, geldim kuzen. Allah geldim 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 geldim. Bekle beni kuzen. Arkadaşlar rozetimiz de geldi. Zor modda bitirmişiz. Ama rekor kıramamışız ya. Dördüncü sıradayız. Hemen şuradayım bakın. Roblox abisi Y T altı yüz altmış dört saniye. Benim kuzen de burada gene dans ediyor arkadaşlar. Kuzenin bir üstüne çıkayım şuradan, jump'ımı alıp sonra da direkt kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar kuzenin de omzuna geldim. Eğer mister Stinky'nin hapishanesinden zor modda kaçışımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.